Meryem'in intihar ettiğine hiç inanmamıştım zaten.
Güneş doğru söylüyordu. Hepimiz bize söyleneni kabul etmiş, Meryem'in gizli bir dertle canına kıydığını kabullenmiştik. Ama o bir an bile buna inanmamıştı. Belki bir içgüdü, belki son anda Meryem'in kalbini kırmış olmanın suçluluk duygusu. Her neyse Güneş'e doğruyu fısıldamıştı. Ancak Güneş'in de bilmedikleri vardı. Meryem'i öldürenin benim öz abim olması ihtimali gibi.
Ya bir düşünsenize, Setenay'ın düğünü için aldığı elbise üzerindeydi. İntihar etmediği buradan belli değil mi? İntihar eden insan niye abiye giysin, haksız mıyım? Yani tamam Dicle güzel görünmek için giydi demişti ama bence öyle değil.
Neden öyle olmasın ki?
Öyle değil. Yani gelecekti düğüne. Bence gelecekti. O seni yalnız bırakmak istemezdi. O yüzden hazırlanıyordu. Sonra biri kapıyı çaldı.
Allah. Allah müstahakını versin ya. Ödüm patladı. Bir dakika ya. Gecenin o vaktinde kapıyı açtığına göre yani düşünüyorum mantık olarak o gelen Meryem'in çok iyi tanıdığı birisi olmalı ya. Değil mi?
Kızlar bilmiyordu ama abimdi o.
Katiliyle oturup bir şeyler içmiş.
Zavallım.
Katil uyku ilaçlarını o görmeden içtiği şeyin içine atıp karıştırmıştır belki. Yani Meryem'in kapıyı açacak, beraber bir şeyler içecek. Hatta sırtını dönecek kadar sevdiği, güvendiği, tanıdığı biri olması lazım.
Kızlar, yani Meryem'in o kadar iyi tanıdığı, o kadar güvendiği biri ise o zaman belki de biz de o katili tanıyoruz.
Yok olmaz. Ben bir katille tanışıyor olamam. O kadar yakınımızda biri. Hatta belki el ele, el ele sıkışmışızdır. Ay yok ya değildir.
Tamam, korkutma kızı. Hadi sen de bir şey söylesene.
İlyas gel, gel İlyas. Ön tarafa geç. Bunu böyle dikeltip ondan sonra döndüre döndüre çıkartacağız. Başka türlü çıkmaz yoksa bu.
Sen merak etme. Biz arkadaşımızın katilini bulacağız. Ve Meryem'i öldürenler elbet cezalandırılacaklar.
İnşallah.
Dicle.
Bırak biraz, biraz dursun, o da çok, çok sıkıldı. Bir nefes alsın, hava alsın.
İnsanın iki ailesi vardır. Birincisi kan bağıyla gelen, diğeri ise kendi seçip kalbini açtığı ailesi. Yani arkadaşları. Peki hangisi daha ağır basar? İşte ben şimdi o korkunç soruyla sınanıyordum. Kan bağıyla bağlı olduğum abimi korumak mı? Yoksa kendi seçtiğim ailem, ruh kardeşim Meryem'in katilini cezalandırmak mı? Hangisi?
Anlat, ne oldu o gece? Anlat!
Ya vallahi billahi bir şey olmadı. Ben düğünde iki kadeh içtim ya. İşte birazcık romantikleştim, sonra gittim Meryem'e.
Ya kaç kere seni istemiyorum dedi sana ya. Almadı değil mi kalın kafan? Ha? Reddedilmeyi kabullenemedin.
Ya ben darlamak için gitmedim ya. Kapısını çaldım, Meryem açtı. Ona yekten seni seviyorum dedim. Bak bana bir şans verirsen ben seni dünyanın en mutlu kızı yaparım dedim.
Kes! Kes sesini. Kes sesini. O ne yaptı?
Şimdi sırası değil dedi. Kapıyı yüzüme kapattı.
Bana yalan söyleme. Bana sakın yalan söyleme. Duydun mu beni? Ben o mendili evin içinde buldum. Girmişsin eve.
Ya anlatıyorum işte, bir dinle. Kapıyı kapattı, aralık kalmıştı kapı işte o sırada.
Sen de aralık kapıdan içeri girdin değil mi?
Meryem diye seslendim ben. Seslendim ama ses gelmedi. Sonra ben yatak odasına gittim. Oradaydı, küpesini falan takıyordu. Sonra beni görünce iyice sinirlendi. Defol git yoksa polisi çağıracağım dedi.
Keşke çağırsaydım. Keşke çağırsaydım. Seni hapse atarlardı. O da belki hala hayatta olurdu.
Ya keşke ya. Keşke Meryem'i geri getireceğini bilsem ben koşarak giderim hapse. O gün de öyle deyince ben de utandım işte. Özür dilerim dedim. Ben bir daha seni rahatsız etmeyeceğim dedim. Sonra da çıktım gittim. Ya vallahi billahi çıktım gittim ya. Bir daha rahatsız etmeyecektim onu.
Bu kadar mı?
Bu kadar.
O mendil o sehpanın altına nasıl girdi?
Ya cebimdeydi. Telefonumdan bir şey göstermek için çıkardım ona. O sırada düşmüş herhalde.
Ne gösterecektin?
Ona yazdığım aşk şiirini. Belki aşkıma inanır da beni dinler dedim ama dinlemedim. Ya sen beni tanımıyor musun ya?
Tanıyordum. Öküzün tekiydi. Ama birini içkisine ilaç karıştırıp öldürecek kadar sinsi ya da zeki değildi abim. Ne yapalım? Onu temize çıkaran da buydu. Peki abim değilse kim?